Selamlar, merhabalar. Bugün tekrardan sizlerin karşısında yepyeni bir videoyla Clash Royale karşınızdayım. Yepyeni video bu kadardı yani. Çok da yepyeni değil yani. <clears throat> 6. ligdeyiz. Biraz hastayım. Soğuk algınlığı, burnum akıyor, öksürüyorum azıcık. Ama iyiyiz genel olarak. Genel olarak iyiyiz. Okey, okey, okey. İnşallah logbait değildir. Var ya, çok logbait havası var bu ipnede. Sağ verdik. Yani belki kule takasından bir şey yaparız diye şu an takılıyorum. Yani ne yalan söyleyeyim. Yani çok rahat verdik solu. <clears throat> Biz de sağ aldık. Güzel oldu. Şimdi tekrardan balon saldırısı yapabilir. O yüzden bu ipneyi böyle çekelim. Tamam mı? Cadıyı kesinlikle elimden çıkarmamam lazım. Çok zor oldu ya. Niye öyle oldu? <laughs> İnşallah yıldırımın yoktur lan ipne. Cadıyı mecbur elimden çıkardım. Ne yapacağım? Kursunu mu kuracağım? Eyvah, ben hata mı yaptım şu an? Sanmıyorum lan. Dur bakayım bir. Şöyle bir tane ya da alev de atmayacağım ya. Dur bakalım. Çok iyi. Aa, Valkürü var galiba evrimli. İşte bu korkutucu. Hadi oğlum. Güzel. Vallahi iyi ya. İyi vurduk. İyi, iyi. Vur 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 vur. Aslanım benim. Vur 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 vur. Çok iyi. Bir tane daha. Ah be. Niye bir tane daha vurmadın? Şimdi 50 saniye. Şöyle koyduk. Şöyle koyduk. Şöyle koyduk. 40 saniye. Güzel. <clears throat> Çok iyi.
Tamam, güzel, ilk maçı aldık. Ram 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 ram. Basitti. Adam kötü oynadı aslında ama ben de güzel oynadım yani. Herhalde güzel oynadık. Bilmiyorum. Çok fazla şey yapamıyorum. Vallahi mahvoldum. Çok hastayım. <clears throat> Boğazım ağrıyor. Ciğerlerim dağlandı. Burnum akıyor. Ama iyiyim yani. Birazcık sadece enerjim düşük. Onun dışında gayet tatlıyım. Gayet minnoşum. Şöyle hemen binici giriş yaptım. Yerim de hiç rahat değilmiş gibi hissediyorum. Niye öyle? Şöyle canavarımızı atalım. Allah Allah. Bu Valkür'de ne var ya? Herkes Valkür kullanıyor. Valkür benim canımı sıkmaya başladı ama ha. Alev topu güzel, harika. Yani tomruk da vardır tabii ki de bunda. Tomruğa gerek yokmuş bu arada. Alev topu attı. Çarpma attı. Alev topu, aman bu zımbırtı çok iyi. Şimdi reis çok iyi, çok iyi de ne yapacağız şimdi buna? Mecbur bunu da atacağım çünkü o gelir yani, vurur. En azından çok zor oldu ya. Bunda ne var başka acaba? Şöyle bir atalım. Hiç yoktan biraz kuleye vuralım. Bir tane daha vur lan. Adamsın. Adamsın. Acaba bunda ne var? Tazı mı? Yani tazı çok güzel olmadı. Şöyle koyacağım, tamam mı? Onun alev topunu harcatmamız lazım. Eyvah! O ne alaka be birader? Valkür'ü şeyli mi değil mi acaba, evrimli? Bana o lazım bir tık. Şu an. 1600'e kadar indirdi adam. Bu arada çok iyi oldu abi. Vallahi. Evrimli değilmiş. Güzel. Vur vur hadi canım. Hadi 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 hadi. Oğlum biz nasıl savunacağız bu ipneyi ya? At abi at ya. Yoksa savunamayız. At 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 at. Vallahi savunamayız. Şunu da atayım çünkü savunamam.
Şöyle de çevirelim. Şöyle de atalım. Allah'ım ne olursun alamazsın. Allah'ım alamazsın. <laughs> Tamam. Bilerek geriden çıkıyorum şu an. Abi şu cehennem ejderi ipnesi olmasa alırız aslında da. Oğlum sağ taraf gitmez değil mi lan? Gitmedi herhalde. Kurban olayım cadı, hadi daha kurbanın olayım ya. Yapabilecek bir şey yoktu aga ya. Yapabilecek hiçbir şey yoktu. O cehennem olmasa aslında yine kuleyi alırdım da. Ya da balonu biraz daha solu götürebilseydik. Balonu solu götüremedim. 5 saat kırılmadı şey. O kule. Sağlık olsun. Enti. Aslında alabilirdim. Çok rahat gitmiştik ama. Enti, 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 enti. Başım ağrıyor. Her yerim ağrıyor. Konsantre olamıyorum. Ateşim var. Ama iyiyiz. Yani umarım. Bol şans diyor. Teşekkür ederiz kardeşim. Eyvallah. Allah razı olsun. Pablo. Pablo can dostum bize başarıları diliyor. Cehennemi var ne güzel. Bu da mı tazı? Bu da tazıysa vallahi tebrik ederim. Tebrik ederim. Vallahi harika oyun. Görüp görebileceğin en güzel oyun. Dahası var mı diye düşünüyorum. Tabii ki de hayır. Yani ben anlamadım ki mesela bir gün sadece Mega Şövalye geliyor. Bir gün sadece Tazı geliyor. Bu ne olacak abi böyle? Harbi söylüyorum, ne olacak böyle ya? Oğlum cadıya attı sandım. Cadıya da atamamış eşek. <clears throat> Bilerek böyle attım çünkü cehennem atacak. Şöyle hemen önüne de şey atalım. Aynen böyle. <clears throat> Gerek kalmadı bu arada ok atmama, çok iyi oldu. Hadi bakalım neler oluverecek.
Yok etmeseydi boku yemiştik bu arada. Baskıda kalmam lazım da nasıl baskıda kalacağım bu ibneye karşı? Oo, ne kadar kötü oynadı. Bir şey söyleyeyim. Şöyle yaparsak peki nasıl olur? <clears throat> Bir de şöyle. Bir de şu canavarları bir vursak. <clears throat> Bak bir tane kevaşe kalmış mesela orada. Can sıkıyor. Vallahi can sıkıyor. Öldürmez herhalde. Öldürdü. 2 saniye, 1 saniye ve bum! Ya sadece tazı gelmeye başladı şimdi. Vallahi geçen videoda sadece mega vardı. Bu videoda sadece tazı. Abiciğim biz nasıl oynayacağız bilmiyorum ki. Korkuyorum başlatmaya. Korkarak başlattım yemin ederim. Zaten başım ağrıyor. Haştayım ya. Haştayım abi ya. I am a smartious. I am a... Şöyle bismillah. Fırıncık. Hancık. Fırıncık. Hancık. Tık tık. Fırıncık. Hancık çık. Lan ben o zımbırtıyı yedim mi Ali Bey? Helal olsun. Helal olsun bana da. Binici diyorsun. Ne yapayım abi, ne yapayım bilmiyorum ki. <clears throat> Kendi hatamıza yaprağı yedik bu el. Kuleye de vuramadık iyi mi ya? Hay aman ah ki. Adam ne güzel sadece fırınla tuttu ha. Vallahi helal olsun. Yani bunu ben yapamazdım şahsen. Bak fırın ölmüyor da. Bak fırın ölmedi. Helal olsun. Helal olsun fırına. Ne fırınmış be. Keşke bizde de fırın olsa. Bu fırın bu kadar güçlü müymüş ya?
2-6 fırın. Güzel olmuş bu arada. Easy yani. Hiç zorlanmadı adam. Ve hala hasar vuramadık rakibimizin kulesine. Ya benim Mega'yı gördünüz mü? Ne kadar tatlı. Orospu çocuğu Mega. Annen yok annen. Orospunun doğurdu seni. Dur dur reis bir şeyler deniyor. Aslanım Mega'ya. Valla sen çok büyük adamsın lan. Valla senin değerin bilinmiyor Mega. Sen gerçek bir orospu çocuğusun Mega. Senin değerini nasıl bilmezler ya? Ben hala şoktayım. Senin gibi klas, muhteşem, harika bir insanın nasıl değeri bilinmiyor ya? Şuna bak. Vallahi helal olsun. Hiçbir şey yapamadık. Tebrik ederiz kendimizi. Mega'ya bakıyoruz. Evet, evet. Helal olsun lan Mega. Yeminle büyük adamsın. <laughs> Büyük sen misin bilmiyorum ama çok büyüksün. Yok ya Mega bitik. Mega bitmiş. Mega'nın amına hake yapmışlar. O öpücüğü alacaksın ananın amına sokacaksın ama işte benim Mega orospu çocuğu ne yapayım? Mega ile bu kadar oluyor. Mega'yı oyalamak çok basit. Adam bir tane buz ruhuyla Mega'mı tuvalet kağıdı gibi yaladı yuttu böyle. Benim Mega'da o sıra. Amına kodum Mega'sı. Orospu çocuğu. Zar zor götümüzü yırtıp bir tane maç kazanıyoruz. Onu da senize geri veriyoruz. Johnny ne oynuyor acaba? Johnny ne oynuyor reis? Johnny güzel bir deste oynuyor herhalde, anlamadım ki. Tadımız bozuldu sanki be Ali Rıza Bey. Orospu çocuğu niye direkt ona vurdun? Ben onu çözemedim. Vay amına kodumun piçine bak. Nasıl bir desteğiyle gelmiş karşıma görüyor musunuz? Orospu'nun doğurdu seni. Pekka'ya bak. Orospu çocuğu mini Pekka. Sen bu kadar güçlü müydün lan piç? Evet bizim Mega'yı izleyeceğiz şimdi. Evet bakıyoruz. Bakıyoruz. Bakamıyoruz. Mega Allah senin bir belanı versin ya. Hiçbir sike yaramıyor ya. Adam bir elektrik şeyle seni köye yolladı lan. Kesin mini Pekka falan atar, o yüzden direkt bunu attım. Belki koruruz diye de yok yok. Atmıyor. Orospu çocuğu zeki numarası yapıyor.
Allah için öl öl. Orospu çocuğu sihirbaz. Seni kullanan bile yok lan. Ne yapacağımı hiç bilmiyorum. Yapabilecek hiçbir şeyim de yok. Bu eli de verdik. Bundan da götten yedik. Johnny'den. Johnny. Yalandan atıyorum ben şunları böyle. Belki Pekka'yı hemen çıkarır diye. Ama yok, adam zeki. Ya da tam bir mal da aslında belki de. Baksana. Şimdi kötü tarafı hangi taraf savunacağız? Yani hepsi ayrı ayrı sıkıntı. Bizim Mega'ya bakar mısınız? Ne kadar güzel oynuyor. Aman okudum Mega'sı. Orospu çocuğu Mega. Annenin. 30 saniye kaldı ya. Vallahi billahi 30 saniye kaldı. Diğer kuleyi verdik ya. Orospu çocuğuna baksana, çok hazırlıklı ya. Adeta benim geleceğimi biliyor. Mini Pekka'nın amına ki. Ben şöyle çekeyim de bari. Orospu çocuğu. Bu nasıl deste ya? Bu nasıl deste lan? Ay hoştu lan. Birazcık tadım vardı, o da kaçtı. Bakalım. Ali Nazik geldi. Womanlar free. Hadi bakalım. Yine şey geldi ha, ben size söyleyeyim. Tazı. Bu tazı değilse ben hiçbir şeyim. Bakalım. Evet, evet. Evet, evet, evet. Mega'mızı attık. Bakalım orospu mega gidiyor. Evet, bakıyoruz mega ne işe yarayacak. Bakıyoruz, bakmaya devam ediyoruz. Evet. Oo, aynası da varmış. Wow man. What the fuck man. Shit bro motherfucker. Aynası var. Sıkıntılı bir deste. Şöyle koyalım. En az da buz ruhuna bir cevabımız olacak da. Orospu çocuğu da baskıda duruyor. Sanki ne var anasını siktiğimde.
Valkyrie'nin evrimini %99.9.9 döndürdü bu piç, tamam mı? Bak şimdi şöyle koyalım. Tamam. Şöyle yapalım. Şöyle de atalım. Abi şaka yapma. Şaka yapma. Abi şaka yapma. Bu adam ne oynuyor amına kodum piçi ya. Abi şaka yapma. Bu adam geliyor. Bu adam gelecek. Biz bir önlemimizi alalım aga. Biz bir önlem alalım. Abi şaka yapma. Şöyle gelir misin canım? Teşekkür ederim ben amcanım. Abi şaka yapma. Allah. Orospu çocuğunu gördünüz mü? Ne güzel koruyor. Gördünüz mü bilmiyorum ama hiçbir şey yapamadık ha. Bu ne yapıyor lan bu ipne? Değişik. Değişik bir ipne. Abi şaka yapma. Kule gitti. Ya yine Mega'dan dolayı verdik yemin ederim. Mega'nın anasını avradını yedi ceddini sikeyim. Destemiz çok ağır kalıyor ya. Amına kodum Mega'sı. Orospu çocuğu Mega. Bir tane vursak bir şey yapsak geçeceğiz belki de ama yok. Bu Mega niye böyle ya? Annen yok Mega ya. Vallahi billahi hiçbir sike yaramıyorsun ya. Of of Mega. Abi bu ne ya? Vallahi tövbe tövbe. Bıktım bu kaşardan ya. Yeter be orospu çocuğu. Gelme artık ya. Ha gayret, ha gayret Mega onu bari öldürebil be reis ya. Valkür atacak. Yo o da mega attı. Harika. Orospu çocukları. Ulan hani namuslu, şerefli, haysiyetli insanlar. Ne oldu ya? Hepsinin anasını siktiler herhalde. Şaka yapma. Çok zor bir savunmaydı. Yemin ederim şuna bak. İki tane kulüp bir tane yarasa öldüremiyor. Şimdi bu orospu çocuğunun megasını bırakması lazım. Mega'yı bırakmazsa hiçbir bok yapamam. Mega'yı savunup saldırıya çıkmam lazım. Geliyor geliyor Kevaşe'nin öz evladı. Sakın yapma.
Abi yok, bu sefer onu bırakmayacağım yani. Onun Mega'yı kullandırtmam lazım. Orospu çocuğu da zeki taklidi yapıp Mega'ya atmıyor. Neyse bir tane vurduk. Bir tane daha vur lan. Orospu çocuğu binici. Vurur musun hiç? Asla. Asla reis. Vurma sakın. Beret döv. Gövdeni dursun bayatsız yakın. Nizar. Orospu çocuğu niye Mega oynamıyor? Oynasana. Ha şöyle. Allah rızası için şu orospu çocuğunu öldürün ya. Ha? Oh be. <clears throat> Zaten bunu bilerek attım. Biliyordum o orospu çocuğunu atacağını. Şöyle şuna da bir ok atayım var ya, nasıl mutlu olacağım şimdi bak izle. Orospu çocuğu seni karı. E hadi ama cadı, hadi ama da adamın şeyi bile yok ya. Kule canı bile yoktu be Kevaş'ın öz evladı karı seni. Şimdi hırs yapıp direkt girecek, rahat ol. Ben böyle orospu çocuklarını her yerde tanırım. Bak gördün mü nasıl geliyor? Orospu çocuğu seni. Orospu çocuğu geliyor. Orospu çocuğu geliyor. Orospu çocuğu geliyor. Şunu yok etmezsek o bizi yok edecek, yemin ederim. Dur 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 dur, biraz daha yaklaş dur. Oo çok iyi çok iyi çok iyi çok iyi çok iyi. Şöyle bir koyayım orospulara. Nasıl rahatladım ya. Yemin ederim var ya, inanılmaz şu an rahatladım. Yavaş dölü seni. Şöyle de bir tane de attık mı gayet. Çok ilginç desteler. Daha fazla uzatıp videonun anasını da pikmek istemiyorum. Yani bok gibi maçlardı. Kaç gün kalmış şeye nihai olmaya? Daha 6 gün var. 6 günde oluruz ya. Beni izleyip destekleyen herkese çok teşekkür ederim. İyi ki varsınız. Yarın yeni günde yeni umutlarda görüşürüz. Umarım yarınız bugünden daha güzel olur. Her şey gönlünüzce olsun. Kendinize çok dikkat edin. Bye.